Abi dediğimiz Süleyman abimiz Süleyman Çelebi aramızda.
E, E Y T çözüm modelini ilk sunan parti olarak E Y T mitingindesiniz.
Hoş geldiniz.
Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Evet, bugün tabii Maltepe Meydanı'nda muhteşem bir coşku var.
Bünyamin Aldemir yine Gelecek Partisi Kadıköy İlçe Başkanı.
Esasında burada bir adalet mücadelesinin yansımasını
Gelecek Partisi'ne buradan
Evet.
görüyoruz.
böyle el sallayarak çok sevgilerimi göndermek istiyorum.
E Y T'li kardeşlerimiz haklı bir mücadelenin ee, bugün gururunu
Evet arkadaşlar.
Desteklerden dolayı
yaşıyorlar.
Şebnem Hanım.
çok sağ olun.
Tabii Gelecek Partisi olarak biz E Y T'li kardeşlerimizin ilk günden beri yanında olduk, olmaya devam edeceğiz.
Evet. Şimdi alanımıza giren bir siyasi liderimiz daha var.
Çok önemli bir şey söyleyeceğim. E Y T sorunu bir mali sorun değildir.
Memleket Partisi Genel Başkanı Sayın Muharrem İnce.
Bir bütçe sorunu değildir. Bir adalet sorunudur. Bir hakkaniyet sorunudur.
Hoş geldiler, sefa getirdiler.
Biz bu adalet sorunun çözümü için Gelecek Partisi olarak Türkiye'de ilk defa bir çözüm modeli ortaya koyan partiyiz.
Evet, birlikte yaşa takılanlarım. Yanlarımızda olalım, yanında olacağız dedik.
Geçen sene E Y T derneklerimizle birlikte hazırladığımız, ekonomi ekibimizin bir yıllık süreçte hazırladığı bir model.
Gerçekten de burada çok değerli siyasetçilerimiz, parti genel başkanlarımız, Gelecek Partisi tüm teşkilatlarıyla burada.
Bunu kamuoyuyla paylaştık.
Muharrem İnce burada.
Evet.
Ee, çok değerli bir siyasetçi kendisi.
Tabii ki iyileştirilebilir, daha farklı şeyler yapılabilir ama ortaya somut bir çözüm modeli koyduk.
Hoş geldiniz. Gerçekten çok önemli bu destekleriniz çok kıymetli. Sağ olun, var olun.
Çözeceğiz değil, nasıl çözeceğimizi ortaya koyduk.
Şimdi sevgili arkadaşlar, bizler bu mitingin hazırlığında günlerce emek verdik.
Bu anlamda biz bu adalet mücadelesi sonuna kadar yanında yer alacağız. Ya kimse E Y T sorunu bir bütçe sorunudur, işte buna bütçe ayıramayız demesinler.
Tüm teşkilatlarımızla, tüm illerimizde, Sayın Genel Başkanımızla, İstanbul Dernek Başkanımızın idaresinde, sevgili Arzu Hanım'ın idaresinde çok büyük emekler verildi.
Eğer bu ülkede yolsuzlukların önü kesilirse, israf engellenirse ve sağa sola aktarılan bütçe garantili ödemelerin önü kesilirse E Y T'ye de çözüm bulunur, her şeye çözüm bulunur diyoruz.
Defalarca Ankara'ya gidildi. Bütün il, ilçe teşkilatları parti adı ayrılmadan kesinlikle ve kesinlikle Beştepe'den ilçe teşkilatlarına kadar herkese
Yeter ki istensin. Tekrar ediyorum, E Y T bir mali sorun değildir, E Y T bir adalet sorunudur, çözülmelidir.
Sizce E Y T ne zaman çözüme kavuşacak?
davetiyelerimiz ulaştırıldı.
E Y T bize göre sandık geldikten hemen sonra çözüme kavuşacak.
Gelin emeğin er meydanında, emekçinin olduğu yerde onların haklarını dile getirdikleri, haykırdıkları ortamda onları kendilerinden dinleyin.
Onun için Türkiye'nin nefes alması için, E Y T sorunun çözümü için de, birçok sorunun çözümü için de Türkiye'de seçmenin önüne sandık ge- gelmelidir. Zaten buradan vatandaşımız da mesajı veriyor.
Yani bizi bizden dinleyin.
Sandık günü hesap günü mesajını buradan veriyorlar.
Danışmanlardan değil.
Peki son olarak Gelecek Partisi olarak E Y T'lere ne söylemek istersiniz?
Emeğin sesi, emeğin sesi emekçiden çıkar.
E Y T'li kardeşlerimize şunu söylemek istiyorum.
Onun aracılığını kimse yapmasın.
E Y T bir hak mücadelesidir, bir adalet mücadelesidir.
Bizi muhatap alacaklar.
Bu mücadeleyi sonuna kadar vereceksiniz.
Bizi muhatap alacaklar. Başka yolu yok.
Biz de sonuna kadar sizin ardınızda değil, yanınızda, önünüzde olacağız.
Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın.